Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siyah zeytin nasıl yapılır aşamalarıyla birlikte yapacağız birlikte. Bizim için bu zeytinimiz yeterli. Bir pet şişe olur, su şişesi olur. Daha rahat sallayabilmemiz için buna bırakıyoruz. Yemeklik tuzumuz var, bir çay bardağı. Bir çay bardağı sirkemiz var. Bir çay bardağı da sıvı yağımız var. Şimdi bunları teker teker içine ilave edeceğiz. Bunun için bir huniye ihtiyacımız var. Daha rahat dökebilmemiz için. Önce sirkemizi dökelim. Hiç fark etmez bu arada sırası. Önce sıvıları dökeyim. Sonra yağımızı döküyoruz. Daha sonra da tuzumuzu ekleyelim. Evet, önce tuzu koysak daha iyi olacaktı. Huniye yapıştı. Olsun, hiç fark etmez. Evet, hepsini ilave ettik. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Daha sonrasında her gün bu şekilde mutlaka zeytinimizi sallamamız gerekiyor. Çünkü bu sallama zeytin adı üstünde. Bu tuzlarımız eriyecek. Arkadaşlar bu şekilde her gün böyle bir tur sallayalım. Bunun oluşumu en az 3 ay sürüyor. Sabır gerektiriyor. 3 ay sonunda güzel zeytinimizi inşallah yiyeceğiz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşürüz.